Mekan, şehri sevdada göl kenarı. Bir dolu sohbet, gönül dostlarıyla ki sıhhatli yaşamın anahtarı. Hayaller gerçek olsa daha mı mutlu olurduk ki? E yalan mı? İnsan hayal ettiği müddetçe yaşar gerçeği. Dostluk, arkadaşlık biriktirerek yaşarsa insan ne sonbahar görür ne kış. Hayat erteleyecek kadar uzun değil. Günü yaşayan alır alkış. Bakmak, bakabilmek yaratılıştan. Baktığını görmek elbette ancak mümkün yaşarken kendine kattığınla. Mekan şehri sevdada göl kenarı. Hesapsız, kitapsız yaşamak, mutlu yaşamın anahtarı. Evinde, hanende huzur, bedeninde sıhhat. Vallahi yeter, vallahi yeter huzurla yaşamaya şu fani hayatı.